Futbol tarihinde bazı sistemler sayılardan çok daha fazlasıdır. Onlar birer felsefedir. Cüretkar, tek bir hedeften doğan felsefeler. Sahadaki o amansız savaşı tam kalbinden kazanmak için tasarlanmış ölümcül stratejilerdir. Bu aslında oyunun yazılı olmayan kanunu gibi bir şey. Sahanın kalbi, taktiksel mücadelenin hem başladığı hem de bittiği yer. Ve derler ki, orayı fetheden maçı da fetheder. Ve işte bu fethin en efsanevi silahlarından biri böyle doğdu. 4-1-2-1-2, kimileri ona elmas dedi, kimileri baklava ama adı ne olursa olsun amacı tekti. Orta sahayı mutlak bir hakimiyet altına almak. Felsefesi aslında basit ama bir o kadar da acımasızdı. Oyunun genişliğini yani kanatları tamamen feda edeceksin ve bunun karşılığında merkezde öyle bir sayısal ve taktiksel üstünlük kuracaksın ki rakip nefes alamayacak. Bu sistemi anlamak için gelin onu dar ama çok katlı bir binaya benzetelim. Çekirdeği yani merkezi inanılmaz derecede güçlü. Ama kritik bir sorunu var, koruyucu yan duvarları yok. İşte bu metafor bu analizin anahtarı olacak. Çünkü bu yapı sistemin gücünü, içindeki rollerini ve doğasında yatan o büyük tehlikeli gerilimi bize en iyi şekilde anlatıyor. Peki bu binayı ayakta tutanlar kimler? Şimdi gelin bu taktiksel dramanın ana karakterleriyle tanışalım. Sistemin kaderini belirleyen o özel oyuncularla, binanın mimarlarıyla.
Her şey en altta, temelde başlıyor. Yani çapada. Bu oyuncu binanın üzerine kurulduğu temel direk. Bir yandan rakip atakları yıkan acımasız bir yok edici, diğer yandansa savunmadan aldığı topla hücumu başlatan ilk istasyon. Xabi Alonso gibi efsanelerin bu rolde neler yaptığını bir düşünün, ne kadar kritik olduğunu hemen anlarsınız.
Ve temelden sonra çıkıyoruz en tepeye, binanın çatı katındaki dahiye yani mimara, 10 numaraya. Onun yaşam alanı rakip savunma ve orta saha hatları arasındaki o hayalet boşluklar. Hani o cep denilen kritik alanlar var ya, işte oralarda gezer, forvetleri besler, kilitli kapıları açar, oyunun kaderini tek bir pasla değiştirir. Steven Gerrard'ın 2005'teki o unutulmaz performansı bu rolün bir maçı nasıl tek başına alabileceğinin adeta bir dersi niteliğinde.
Ama bu mimarinin belki de en trajik kahramanları beklerdir. Onlar, bu binanın olmayan yan duvarları. Takımın bütün genişliği, bütün yükü onların omuzlarında. Hücumda bir kanat oyuncusu gibiler, savunmada ise çoğu zaman yalnız birer savaşçı. Peki sistem ideal şekilde işlediğinde ne oluyor? İşte akış aynen şöyle. Çapa topu kazanıyor, temelden oyunu başlatıyor, top merkezdeki katlardan hızla yukarı çıkıyor. Mimar o meşhur cep topla buluşuyor ve iki forvetle kurduğu hızlı bağlantılarla ölümcül bir pozisyon yaratıyor. Kısacası temelden başlayan, merkezden yükselen ve zirvede biten dikey bir saldırı.
Tabii bütün bunlar sadece kağıt üzerinde kalan bir teori değildi. Elmas, doğru ellerde, mükemmel uygulandığı anlarda futbol tarihine unutulmaz zaferler kazıdı.
Arrigo Sacchi'nin Milan'ından başlayın, Rafa Benitez'in Liverpool'uyla İstanbul'da yazdığı o inanılmaz zafere kadar, Elmas her zaman şampiyonların silahı oldu. Bir dönemin zirvesiydi tartışmasız.
Ancak bilirsiniz, her büyük gücün, her efsanenin ölümcül bir zayıflığı vardır. Elmasın çöküşüne yol açacak o kaçınılmaz kusur da aslında daha en başından mimarisinin içine kodlanmıştı.
İşte sistemin tüm özeti bu aslında. İki ucu keskin bir kılıç. Yüksek risk, yüksek ödül. En büyük gücü, yani merkezdeki o inanılmaz yoğunluk, aynı zamanda en büyük zayıflığını yaratıyordu. Kanatlardaki devasa boşluk.
Ve o zayıflığın en dramatik anı işte bu. Kanatlardaki o korkunç yalnızlık. Düşünün, bek oyuncusu tek başına, karşısında hem rakibin kanat oyuncusu var hem de ona destek veren bek, 2'ye 1. İşte o an o daracık binanın yan duvarlarının ne kadar savunmasız olduğunun acı bir resmi gibi.
Ve modern futbol bu zayıflığı affetmedi, onu hedef aldı. Daha hızlı kanat oyuncuları ortaya çıktı. Kanatları daha etkin kullanan 4-2-3-1 gibi sistemler yükseldi. Ve tabii Elmas'ın gerektirdiği o insanüstü efor artan tempoyla birlikte sürdürülemez hale geldi.
Ama efsaneler tamamen ölmez, değil mi? Sadece şekil değiştirirler. Elmas, belki artık sahalarda birincil bir strateji değil ama ruhu hala o çimlerin üzerinde bir yerlerde yaşıyor.
Bugünlerde bir takımın maça saf bir elmas dizilişiyle başladığını çok nadir görürsünüz. O artık bir ana plan değil. Daha çok maçların kritik anlarında ortaya çıkan taktiksel bir hayalet.
Peki modern teknik direktörler onu nasıl kullanıyor? Artık bir felsefe olarak değil, bir silah olarak. Maç içinde merkezi aniden kilitlemek için bir hamle. Rakibin güçlü oyun kurucusunu etkisiz hale getirmek için bir panzehir ya da skoru korumak için başvurulan gizli bir koz. Yani her maçlık bir sistem değil, özel durumlar için bir uzmanlık aracı.
Peki tüm bunlardan sonra akıllara şu soru geliyor. Geçmiş bir çağdan gelen bu cüretkar mimari, modern futbolun o acımasız, o amansız hızına karşı bir gün yeniden zafere ulaşabilir mi? Taktiklerin döngüsel doğası bize her zaman sürprizler sunmuştur. Belki de bu efsane doğru koşullar altında gölgelerin arasından yeniden yükselmeyi bekliyordur. Ve o nihai soru hala geçerliliğini koruyor. Savaşın sonunda merkez mi kazanacak yoksa kanatlar?